Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Toprak Yayınları'nın e, hediye kitap çekilişini yapacağız. Daha önceden size haber vermiştim. dört tane kitap hediye edeceğim. Şu anda canlı yayındayız. Bunun çekilişini yapacağız. Kitaplar gayet güzel kitaplar. dört tane kitabımız var elimizde. Biraz sonra e, canlı yayında çekilişimizi yapacağız ve kitapları kimler kazandı bunları göreceğiz. Bu arada e, canlı yayınımıza gelen kişileri de beklerken kitaplarımıza bir bakalım. Bir tanesi demiştik ki Toprak Yayınları Matematik Soru Bankası, T Y T Soru Bankası. Şu şekilde gayet güzel bir kitap. Zaten biliyorsunuz Toprak Yayınları e, oldukça kaliteli. Problemler tamamı video çözümlü yeni nesil problemler kitabımız. Evet, şu anda on altı kişi olduk canlı yayını izleyen. Daha sonra T Y T denemelerimiz var. Bu şekilde on beş tane konu analizli T Y T denememiz. Ee, ve on beş tane on beş tane A Y T denememiz var Toprak Yayınları'nın. Bu dört tane kitabı, yani piyasa e, değeri yaklaşık yüz seksen lira bu kitapların. Çünkü şu T Y T Matematik Soru Bankası elli iki lira. Diğerleri de otuz iki otuz üç lira. üç tane kitabımız. Yani bunlar yaklaşık yüz lira yapmış oldu. Bu da elli liradan yüz elli liralık, toplamda yüz seksen liralık e, kitap hediyemiz olacak. Umarım e, çok ihtiyacı olan birisine çıkar. Ve bu kitapları en güzel şekilde değerlendirebilecek, bunları böyle çatır çatır çözüp e, hakkını verecek kişiye çıkar. Evet. İnşallah hayırlısı bakalım kime çıkacak biraz sonra göreceğiz. Şimdi biliyorsunuz bu çekilişi hem Twitter üzerinden hem de YouTube'daki yorumlar üzerinden yaptım, yapıyorum. Ee, şimdi burada bütün hazırlıklarımı ben tamamladım. Şu anda yirmi bir kişi olduk canlı yayında. Ee, oraya çekilişe katılmak isteyen kişiler oraya yorumlara yazmışlardı. Twitter'da da postun altına e, herkes katılım şartlarını sağlayanlar katılmak istediklerini belirtmişlerdi. Ben de hepsini tek tek böyle hazırladım katılanları ve bayağı da bir katılım oldu. Yani ilgi yüksek. Ee, şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Bu çekilişler devam edecek arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda da çekilişler devam edecek. Takipte kalın. Tamam mı? Evet, heyecanlısınız biliyorsun, biliyorum. Ee, ben de heyecanlıyım. Şu anda yirmi dört kişi olduk. Bakın şöyle göstereyim. Bunların hepsi her bir kağıtta, her bir kağıtta birer tane isim yazıyor. Birer tane isim yazıyor. Ve burada iki yüz civarında katılımcı var. Her bir kağıtta birer isim yazıyor. Evet. Biraz sonra çekiliş yapacağız. Ve hemen bu akşam iletişime geçebilirsem çekilişi kazanan kişiyle yarın hemen gidip kargoya kitaplarını vereceğim. Bu dört tane birbirinden güzel kitabı vereceğim. Ve bir sonraki çekilişimize de büyük ihtimalle yarın geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Benim hazırlıklarım tamam. İsterseniz çekilişe geçelim. Buradan şimdi bir isim çekeceğiz. Ve çektiğimiz bu isim bu kitapların sahibi olacak. Evet. Ben de çok heyecanlıyım. Yani bu benim üçüncü canlı yayınım. Daha önce kumbaradaki para için tahmin sorusu sormuştum. Onun için canlı yayın yapmıştım. Instagram'dan canlı yayın yapmıştım. Ama burada ödül daha büyük ve katılım çok yüksek. İlk defa bu kadar yüksek katılımlı, e, bir canlı yayın yapıyorum. Şöyle karıştırayım. Evet, her birinde birer isim yazıyor. Farklı birer isim. Şu şekilde görebilirsiniz. Birazcık daha karıştıralım. Şöyle karıştıralım. <clears throat> Evet arkadaşlar, pardon. Şimdi, e, çekilişi oğlum yapacak. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yedinci sınıf öğrencisi Ahmet Mahir. Ee, bu çekilişi beraber yapacağız. Birlikte yapacağız. Yani en sevdiğim ders matematik bu arada. Yani bu şekilde. Çekilişi yapalım mı? Başlayalım mı?
Evet, çekilişi yapalım. Heyecanlar yüksek. En yüksek seviyede heyecan. Evet.
Önce bir karıştırmak lazım.
Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz iyice, şöyle alt üst yapıyoruz ve bir kişiyi seçeceğiz. Şöyle düşmemesine de dikkat ediyoruz. Tabaktan hiçbir isim düşmedi. Şöyle kapatayım. Evet Ahmet Mahir.
Evet, seçiyorum.
Rastgele karıştırarak alttan bir tane isim çek bakalım.
Seçiyorum. Hiç bakmadan çektim şu anda. Elimin içinde, avucumun içinde şu an.
Evet, ver bakalım.
Evet.
Açıyoruz ismi. İsmi açıyoruz. Şu anda bu dört tane kitabı kazanan kişi Dilan Özkul. Dilan Özkul YouTube yorumlarından kazanan kişi Dilan Özkul. Hemen bu akşam tebrikler.
Tebrikler.
Evet. Şu anda izliyor mu bilmiyorum ama Dilan Özkul'a çıktı. Üzülmeyin arkadaşlar, üzülmeyin. Ee, daha çok kitap var hediye edeceğim. Takipte kalın. Takipte kalın. Ee, devam edecek çekilişlerimiz. Çekilişlerimiz devam edecek ve, e, başka çekilişlerde şansınızı deneyebilirsiniz. Evet. Maalesef yani gönül isterdi ki sponsorum olsun. Ee, ben buradan on kişiye, yirmi kişiye, otuz kişiye, e, göndereyim.
Evet. E, yedek de çekelim. Tamam. Diyelim ki hani Dilan Özkul'la hiçbir şekilde iletişime geçemedik. Diyelim Dilan Özkul'la iletişime geçemedik. E, o zaman bu kitaplar boşta mı kalacak? İki tane de e, yedek çekelim. İki tane de yedek çekelim.
O zaman çekiyorum hemen.
Birinci yedek.
Evet.
Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz.
Bakalım ikinci şanslı kişi kim olacak?
Birinci yedek. Yani birin, e, yedek bu. Dilan Özkul'a ulaşamazsak, iletişim bilgilerini alamazsak veya ben istemiyorum hocam derse, ben istemiyorum hocam derse, karıştıralım birazcık daha. Evet, bunu da ben çekeyim şöyle. Şöyle karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum ve bir tane çekiyorum. Yedek isim, yedek isim Nur T R.
Evet.
Nur T R birinci yedek. Nur T R birinci yedek. İkinci yedeği de çekeyim. Kazanan ismi oğlum çekmişti, Ahmet Mahir. Karıştırmaya devam edelim. Şöyle alt üst yapalım. Evet, bir kişi daha şöyle aralardan çekiyorum. İkinci yedek. Bakalım kim çıktı? Ahmet Efe Çalık. Ahmet Efe Çalık da ikinci yedeğimiz. Evet, kazanan isim tekrar söylüyorum, Dilan Özkul. Bugün bana e, telefon numarasını, e, adını, soyadını ve açık adresini gönderirse, mailimi biliyorsunuz, mailden gönderirse e, hemen yarın gidip e, kargoya bu kitapları teslim edeceğim. Ve daha dediğim gibi çok çekiliş olacak. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Ee, bayağı emek verdim bu çekilişi hazırlamak için. Tek tek isimleri aldım buraya. Ee, eşimle beraber hatta bunları kestik. O da bana yardım etti. Artık hayırlısı, üzülmeyin. Bir sonraki şey, çekilişlerde şans sizinle olsun. Evet gençler.
Hoşça kalın hepinize. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Rica ederim. Ee, katıldığınız için ben de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, umarım e, Matematik Dünyası ailesi olarak daha da büyük sayılara ulaşırız. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese hayırlı akşamlar. Evet, durduralım canlı yayınımızı. Nereden durduracağız?